Merhaba, ben Şenol. Her şeye baştan başladığımız <laughs> Ark Ascended, Anunnaki Ascended ilk bölümüne hoş geldiniz. Hayırlısı. İlk videom. O zaman otuz iki yaşında genç bir çocuk. Herkese merhabalar, Sword Gaming'e hoş geldiniz. Ben Şenol. Ark Survival Evolved Anunnaki Genesis moduyla karşınızdayım. Her zaman gibi ağaç dövmeyle başlayalım. Hop. Buralar ilginç mekanlar. Tahmin ediyorum. O ne lan? Tırtıl yağıyor. Ee, atlayayım mı ben buradan ya? Ölmeyiz herhalde. Ölür müyüz? Ha, Geronimo? Hadi bakayım. Geronimo. Nasıl sıçayım? Oraya takılır mıyım? Takılmam, takılmam, takılmam. Uh-oh. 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 Baba. Alo. Hop. Nereye? Bir dakika. Orada ölünüyor mu acaba? Şuraya dokun, şuraya dokun, şuraya dokun. O ne lan? Ölüyorum galiba. Oha! Öyle yerlere atlamayın abi. Baya ejderha ısırması. Sağ tuşu. Bok alev üflüyor.
Gel buraya. Burada bir şey yok da. Şu tam. Hello. Ağzına yüzüne. Oğlum ne oluyor bu? Anlamadım ben bu. Allah Allah. Vallahi bedavadan korkuyorum ya. Buradan da bir ses duydum. Oğlum garipten şeyler duyuyorum ya. Gel bak. Ağzına yüzüne. Of tırstım lan. Ya şaka mısın? Dur, hiç beklemiyordum abi. <laughs> Tırstım harbiden. Oy. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ne olur bir kibla, ne olur bir kibla, ne olur bir kibla. Lütfen bir kibla. O ne lan? Dur oğlum. Şimdi değil. Hiç zamanı değil. Pitera beni öldürdü ya. Pitera tarafından öldürüldün. Evet, tarafından. Pitera tarafından. Tar- tarafından. Pitera taraf. <laughs> Belki de. Yo. Burada kesildi. Alfanın üstündeyiz. Aha.
<laughs> Yok artık. Harbiden yok artık yani. Hocam. Bayağı bildiğin yok artık ya. üç nokta altı milyon. E Jo... Jompi. Hala beni takip ediyor. Hazır mısın kardeşim? üç nokta altı milyona dalmaya.
A few moments later.
Oha, hayvan şuraya sığmıyor. Şaka gibi on. Ya abi yine mi ya? O meşal ağzına yüzüne G G. Bekliyordum ha. Vallahi bekliyordum. Geçmiş olsun. <sighs> Geçmiş olsun. Bütün hayvanlarım öldü herhalde. Base'i yıktı. <laughs> Çok kötü gün ya. Harbiden çok kötü gün ya. üç yüz doksan üç. Ananı avradını. Geçmiş olsun. Abi bayıltma, iki saat bayıltacağız şimdi ya. Allah'ım. Acımadı ki, acımadı ki. Hadi canım ulan, çok güzel kaçıyordum. Vallahi billahi çok... vuramıyordu herif ya. Çıkın git.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
He, ne oldu lan? Adi pislik. Allah bereket versin. Neyi kaybettik? Eldiveni şey... Ya bırak abi ya. Var mı? Eldiven var mı? Bot var mı? Ee, elimizdeki en iyi eldiven bu herhalde. Elimizde hiç mi bot yok? Hiç yok. Gerek yok. Çıplak ayak böyle yeri hissetmeyi seviyorum ben ya.
Uğur abi gitme.
Oy! Üzerinde de durabiliyorsun aslında gayet güzel. Aa, iksir. Lan deme ya. Uyan, uyan.
Uyan sunam, uyan, uyan.
Uyan, iksire uyan. Lan içti adam, gözümün önünde aldı işte iksir. Allah'ım.
Beni aşağı.
Yeter lan.
Tut
Çıldırtmayın lan adamı. Çıldırtmayın adamı.
Çıldırdım abi. Uçtun.
Harbi gittik mi? Vallahi biri gitti. Biri gitti baba. Oğlum ben gelemiyorum. Ben gelemiyorum. Beni salın. Bu ne? Oğlum kurtarın beni.
Erdem.
Kurtarın. Şimdi arabanın altında kalır mı köpek? Biz de Minecraft'ta domuz eti yedik diye laf yiyoruz. O, olur öyle şeyler olur yani. Aha. Hocam sizin için Türk diyorlar, doğru mu? <laughs> Diye bir tane geçiriyormuş. Yok lan, yardım edecek. Göbekli yerli mi olur lan?
Bak.
Gördün mü? Aynı ben. O benim.
Sokacı. Yeni çıkan oyunlar hep öyle. E ile dal topluyorsun. Hmm. Hmm. Ya şu parmağım neler çekti biliyor musun? Şu, şu parmağım yıllarca E spamlamaktan. Neler çekti ya. Yani hani nasıl ergenin sağ kolu çok kaslı olur. Benim de sol işaret parmağım öyle deli gibi kaslı yani. Öyle böyle değil. Maşallah var. Aletlere ihtiyacın olacak. İhtiyacın olursa atölyem hemen şurada. Gerekli aletleri orada yap. Başlamak için ihtiyacın olan her şeyi adada bulabilirsin. Uk. Taşları nereden buluyorum? Sarmaşıkta. Ya buluruz be kardeşim. Tüyo isteme ya. Sen de her şeyi yaş diyorsun.
A few moments later.
Taş ve vine sarmaşık. Sorayım mı be ya lan?